Kâmet nedir? Sabah ezanında, hayye alel felah denildikten sonra iki defa, es salatü hayrün minen nevim, namaz uykudan hayırlıdır, denilir. O sırada ezanı dinleyenlerin bu sözden sonra, sadakte ve berirte, doğru ve iyi söyledin, demeleri güzel bulunmuştur. Erkekler yalnız başlarına yahut cemaatle namaz kılacakları zaman ikamet yapılır, Türkçedeki deyişiyle kâmet getirilir. Ezanın sözleri aynen okunur, sadece hayye alel felah'tan sonra iki kere kad kâmetis-salâh, namaz başladı, denilir. Ezan okumak için vaktin girmiş olması şarttır. Vakit girmeden okunan ezanın vakit girince yeniden okunması, iade, gerekir. Diğer mezheplerde sabah ezanının vakit girmeden okunabileceği kabul edilmiştir. Çünkü onlara göre sabah namazını ilk vaktinde kılmak eftaldir. Kâmet nasıl getirilir? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas salah, hayya alas salah. Hayya alal felah, hayya alal felah. Kad kâmetis-salâh, kad kâmetis-salâh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Kanalımızı beğen, paylaş, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.